Bilmiyorum hocam.
Şimdi Allah'ın ayetinde diyor ki biz yıldızları gökyüzünde kandiller yaptık. Peki bu gökyüzündeki yıldızlar bizim kendisinde gördüğümüz ışığı üretiyor mu? Yoksa kendisine güneşten yansıyan bizim uzaktan gördüğümüz ışık mıdır? Önce bunu bir düşünmemiz lazım. O yıldızlar ışık üretmiyorlar. O yıldızlar güneşin kendisine yansıyan ışığını bizim görmemizi sağlıyorlar. Bu mihvalden baktığımızda yıldızların dışında gördüğümüz karanlık yerler ışığın durak noktası olan bir durum olmadığı için oradan ışık geçiyor, biz görmüyoruz. Bizim gördüğümüz ışığın kendisine temas ettiği maddedir. Misal veriyorum. Eğer büyüklüğü açısından dünyanın gölgesi olan karanlığından bir madde çıksa, biz yeryüzünde gözlemleyebilsek, o güneşin kendisine değdiği zaman ışık, biz onu görebiliriz. Doğru anlayın buradakini. Ama bizim gökyüzüne yükselttiğimiz uçak gibi maddeler o dünyanın karanlığından veya güneşi kesen cüssesinden çıkamadığı için biz de güneşten gelen ışığın o uçağa değdiğini göremiyoruz. Keşke doğru anlayabildiyseniz, umarım anlamışsınızdır. Çünkü ben bir şey gözlemlemiştim buna benzer bir gün. Ben balık meraklısı, çok merak var bende. Şimdi Antalya'da balık tutuyordum Güloluk mevkiinde. Evet, orada. Sabaha karşı sabah namazını kıldım. Namazını kıldıktan sonra havaalanından bir uçak kalkmış. Kalkan uçak ilk etapta altta kendisine ışık vurmadan belirli bir irtifada gidiyordu. Yalnız o uçak benim, özür diliyorum, ben orada güneyden geliyor, kuzeye doğru gidiyor. Güney kısmından ilk kalktığındaki irtifada güneş onu görmüyordu. Ama belirli bir yükselmeyi gerçekleştirdikten sonra güneşin ona değdiğini orada fark etmiştim yani. Doğru anladıysan. Ama güneşin oradan ışığının geçtiğini o uçak oradan geçinceye kadar ben fark etmemiştim. Doğru anladım demek istedim kardeşim. Yani gökyüzünde aslında ışık var.
Evet hocam.
Işık yok değil. Bu ışığın varlığını bize gösterecek ayna yok. Yansıyan madde yok. Var olan maddeler de ay gibi, yıldızlar gibi maddelerdir. Onların olduğu yerde ışık var ki onları biz görebiliyoruz. Eğer o yıldızlara güneş vurmasa biz o yıldızları göremeyiz. Gündüzleri niye göremiyoruz? Güneşin ışığı yıldızlardaki ışığın yansımasından çok olduğu için biz o yıldızlardaki ışığı göremiyoruz. Bu şuna da benzetebiliriz. Şimdi burada benim bulunduğum bir oda var. Şu anda ampul yanıyor değil mi?
Bu ampulün uyandığı yerde ben küçük bir led ışık yaksam, lambayı söndürsem herkes bu ışığı görür, değil mi?
Evet hocam.
Ama ben o ışığı yaksam bu elimdeki led ışığı kimse görmez.
Evet.
O güneş misali ampul elimdeki led ışığı etkisizleştirir. İşte biz gündüzlüğün gökyüzündeki yıldızları göremiyoruz. İnşallah biraz buradan çıkarsanız yola biraz da tefekkür edebilirsek demek istediğimi anlayabilmişsinizdir kardeşciğizim.
Anladım hocam.
Anlayabildiniz mi biraz?
Anladım hocam. Hocam peki.
Aslında ışık var orada. Işık yok değil. Orası aydınlık. Ama o aydınlığın bizim anlayabileceğimiz ışığın kendisine çarpacağı madde yok. O madde olmadığı için biz ışığı görmüyoruz. Doğru anladın mı kardeşlerim?
Hı, anladım hocam.
Evet. Işığın çarptığı maddeler olan yıldızları görüyoruz çünkü.
Evet.
Teşekkür ederim.
Peki hocam.
Aleykümselam rahmetullah.
Camiye dolar mesela bende dolar var. Camiye dolar bağışlasam sevabım artar.
Yapma şimdi ya. <laughs> Yapma şimdi. Şimdi oradan yapma ya. <laughs> Mübarek adam. Bizi oflu hocaya çevirme. Bak gayet ciddi, güzel güzel konuşuyoruz. Mübarek adam. <laughs> Gerek yok ya. Hay mübarekler ya.
Tamam hocam. Kolay gelsin hocam. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sağ ol.
Kaçtım hocam.
Teşekkür ederim. Yine beklerim delikanlı inşallah. Maşallah güzel de sorular soruyorsun.
Tamam hocam.
Tebrik ederim seni.
Tamam hocam. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Elhamdülillah, elhamdülillah.